Merhaba sevgili dostlar. Arduino programlama kursumuzda yapacağımız dördüncü uygulamamız yürüyen ışık uygulaması. Bu yürüyen ışık uygulamasını elektronik olarak 4017 entegresi ve 555 zamanlayıcı entegresi ile 10 kanallı yürüyen ışık şeklinde kayan yazı uygulamalarında yapıyoruz. Elektronik olarak kurduğumuz bu devreyi Arduino gibi mikro işlemcilerle, mikro denetleyicilerle de yapabiliyoruz. Bu uygulamamızda 5 adet LED kullanarak 5 kanal yürüyen bir ışık uygulaması yapacağız. LED sayısını Arduino Uno'da bulunan dijital çıkış pin sayısı kadar arttırabiliriz. Eğer istersek 74HC595 entegresiyle port çoğullama yaparak bu LED sayısını da arttırabiliyoruz. İzlediğimiz yöntem uygulamalarda temrin sayfalarını kullanmak. Bu temrin sayfaları okulumuzda elektronik öğretmenimiz İlhan Demir tarafından hazırlanmış ve baseemitter.com internet sitesine eklenmiştir. Bu temrinlerden okullarda faydalanmak isteyen arkadaşlarımız bunları alarak faydalanabilirler ki ben de videonun açıklama kısmına bu temrin sayfalarına ulaşabileceğiniz linki bırakıyorum biliyorsunuz. Şimdi temrinimize başlayalım. İlk şeklimiz neydi? İlk şekil, eğer bu devreyi Proteus kullanarak kurmak ve simülasyonunu yapmak isterseniz kullanacağınız bağlantı şeması bu şekilde. İkincisi, Thinkercad programını kullanarak devreyi kurmak, kodu yazmak ve simülasyonu çalıştırmak istiyorsanız yararlanacağınız devre şeması bu şekil. Daha sonra temrinimizde kullanılan malzemeler listesi ve malzemelerin özellikleri var. Daha sonra temrini yaparken yapacağımız adımlarla ilgili işlem basamakları var. Daha sonra da devreyi çalıştırmak için kullanacağımız programımız var. Hemen Tinkercad'i açıyorum şuradan. Tinkercad'den bir tane Arduino Uno alıyorum. Deney tahtamı alıyorum. Ve şuradaki devre şemamı burada uyguluyorum. 5 tane LED var. LED'lerin anot bacakları Arduino'nun 8, 9, 10, 11 ve 12 numaralı pinlerine bağlı. Bu pinleri ben program içerisinde LED'lere enerji vereceği için output olarak ayarlayacağım. Dirençlerimiz LED'lerin anot bacaklarına bağlı. Katot bacakları ise önce board'un eksi kanalına, oradan da şu kablo vasıtasıyla Arduino'nun GND ucuna bağlı.
Evet, şimdi bu devremizi Tinkercad'de önce bir kurarak simülasyonunu yapalım. Bakalım devre bizim düşündüğümüz, tasarladığımız şekilde çalışıyor mu, çalışmıyor mu onu bir görelim.
Evet. Bağlantımızı bu şekilde sağladıktan sonra yapmam gereken bu devreyi çalıştıracak kodu yazmam gerekiyor. Hemen şurada kod butonuna tıkladım. Şuradaki açılır menüden metini seçtim. Devam et dedim. Evet, şimdi kodumuzu kopyalayıp yapıştıralım. Şöyle parça parça kopyalıyordum. Şu an bu temrinde programın tamamını kopyalayıp yapıştıracağım. Şu şekilde kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Şimdi peki kodu açıklayalım. Yani programımızda hangi satır ne işe yarıyor, ne işlev yapıyor? Şu sağ bölü yıldız ve yıldız sağ bölü arasındaki şu kısım programla ilgili açıklamalar. Program çalışırken burayı görmüyor. Daha sonra şurada 8 numaralı çıkışı LED1 olarak tanımlıyorum, isim veriyorum ve veri tipi olarak byte tipinde 2 üzeri 8 yani 8 bitlik bir alan ayırıyorum. 9 numaralı çıkışa LED2 ismini veriyorum. 10 numaralı çıkışına LED3 ismini, 11 numaralı çıkışa LED4, 12 numaralı çıkışa da LED5 ismini veriyorum. Daha sonra integer tipi bekle diye bir değişken tanımlıyorum ve beklenin içerisine 300 değerini atıyorum. Void setup kısmında tanımlama kısmıydı. LED1, LED2, LED3, LED4 ve LED5 ismini verdiğim çıkışları, daha doğrusu pinleri, çıkış demeyelim, pinleri output yani çıkış pini olarak tanımlıyorum. Pin mode komutuyla. Pin mode komutu çıkışları tanımlamak için kullandığımız bir komuttu. Daha sonra void loop yani döngü. Döngü içerisinde ne yapıyorum? Öncelikli olarak LED1 çıkışını yani 8 numaralı çıkışın gerilim seviyesini high yani 5 volt olarak belirliyorum. Ve bunu digital write yani dijital çıkış olarak belirliyorum. Daha sonra delay değişkeniyle delay komutuyla bekle değişkeninin içerisinde 300 atamıştım. Yani 300 milisaniyelik bir bekleme. Daha sonra sırasıyla LED1'i 0 volta çekiyorum. İkinci LED'i 5 volta çekiyorum. Yani bu arada birinci LED sönecek, ikinci LED ne yapacak? Yanacak. Daha sonra 300 milisaniyelik bir gecikme. Üçüncü satırda LED 2 low, yani LED 2'yi söndürüyorum 0 volt seviyesine. LED 3'ü de 5 volt seviyesine ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Bu sefer de 3. LED yanıyor. Yani önce birinci LED, sonra ikinci LED, sonra üçüncü LED, sonra dördüncü LED, sonra beşinci LED ve sonra tekrar döngüden dolayı başa dönüyor. Yani 300 milisaniye aralıklarla ben ne yapıyorum? 300 milisaniye süreyle her bir LED'imi sonsuz döngü içerisinde yakıyorum ve bir yürüyen ışık görüntüsü elde etmiş oluyorum. Programı yazdıktan sonra yapmamız gereken şey simülasyonunu başlat butonuna basarak programı başlatmak. Şu şekilde kod butonuna bastım. Evet, 300 milisaniye aralıklarla sırayla soldan sağa doğru LED'lerim yanarak yürüyen bir ışık görüntüsü ne yapıyor? Oluşturuyor. Şu an her bir LED 300 milisaniye yani 0.3 saniye yanıyor. Peki bu süreyi nasıl değiştirebilirim? Simülasyonu durduruyorum. Kodumu açıyorum. Şurada bekle değişkenin içerisine atamış olduğum 300'ü 500 yapayım. Şu an LED'lerin yanma süresini 500 milisaniye olarak ayarlamış oluyorum. Simülasyonu tekrar başlatıyorum. Şu an LED'ler daha uzun süre ne yapıyor? Yanıyor. Soldan sağa doğru bir kayan ışık görüntüsü, yürüyen ışık görüntüsü oluşturmuş olduk. Daha sonra ne yapacağız? Program düşündüğüm, tasarladığım şekilde çalıştığına göre simülasyonunu durdurarak aşağı indirebilirim bilgisayarıma. Bunun için öncelikle yürüyen ışık bir ismini verdim şu şekilde. Daha sonra şurada kod bölümünü açıyorum. Şurada indir butonuna basarak bilgisayarıma ne yapıyorum? Dosyamı indiriyorum. Dosyayı indirdikten sonra dosyayı indirdiğimiz klasör içerisindeki program dosyasına çift klik yaparak Arduino IDE programında ne yapıyoruz? Açıyoruz. Arduino IDE programında açarken bir uyarı yazısı gelecek. Uyarı yazısına tamam diyorum. Bir klasör içine taşıyor. Programımı şu an Arduino IDE derleyicisi üzerinde açtım. Bu aşamada Arduino'ma yükleyebilmem için bilgisayar bağlantısını yapıyorum. Arduino'mu USB kablosuyla bilgisayarın USB portlarından birine ne yapıyorduk? Bağlıyorduk. Şu an bağlantısını yaptım. Daha sonra şurada yükle butonuna tıklayarak Arduino'ya bu programı gönderiyorum. Durum satırında çalışma derleniyor, yükleniyor ve yükleme tamamlandı yazısı görüldü. Şu an Arduino IDE programının Arduino üzerinde devreyi ne yapabilirim? Çalıştırabilirim. Şimdi devreyi çalıştırma aşamasına geçiyoruz.
Arduino'muza Arduino IDE programını yükledik. Peki elektriksel bağlantıyı nasıl yaptık onu tarif edeyim. Aynen Tinkercad'de olduğu gibi her bir LED'in anot bacağına 220 ohmluk direnci seri olarak bağladım. Dirençlerin birer ucunu sırasıyla 8, 9, 10, 11 ve 12. Arduino'nun 8, 9, 10 ve 11 nolu, 12 nolu pinlerine bağladım. LED'lerin katot uçlarını siyah ve mavi kabloyla şurada görüldüğü gibi bakın 5 tane kablo var. Board'umun eksi kanalına, eksi kanalı ise bir kablo vasıtasıyla, jumper kablo vasıtasıyla Arduino Uno'nun GND ucuna bağladım. Fiziksel yani elektriksel kablo bağlantımız bu şekilde. Programı zaten yüklemiştim. Bakın görüldüğü gibi LED'ler soldan sağa doğru 300 milisaniye yani 0.3 saniye aralıklarla ne yapıyor? Sola doğru yanıyor ve bize bir yürüyen ışık görüntüsü oluşturuyor. Birinci yürüyen ışık devremiz bu şekilde. Bir sonraki temrinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.